Video çekeyim de.
Beyefendi. Beyefendi bir şey sorabilir miyim?
Akşam 8 uçağını alırız da. Akşam AJet'in 8 uçağı var ya.
Ben size açıklamasını yaptım zaten.
Nasıl nereye? Ne yapalım?
Açıklamasını yaptım.
Ben
Bir şey sorabilir miyim?
Yok beyefendi, yok.
Hayır, çok merak ettiğim bir şey beyefendi.
Biliyorsunuz kendi imkanlarımızla Trabzon'a.
Biz dinledik de siz de bizi dinler misiniz?
Şu an herkes aynı anda dinleyemiyorum abla, tek tek.
Tamam, tamam o zaman bir dinler misiniz? Tamam.
Tabii buyurun.
Benim de çok merak ettiğim bu kadar insanlar gibi koca Rize Havaalanı'nda hem de başkanın, reisin memleketinde bir tane uçak kalkıyor, bir tane ve arıza var. Arıza neden sabah bakılmıyor? Daha erken saatte bakılmıyor. Bu kadar insan, benim uçağım, bunu geçtim. Benim yurt dışı uçağım da iptal oldu. Yurt dışı uçağım da iptal oldu. Ve benim saatim, ben burada belki kalamayacağım.
Bakın ben size şunu demek istiyorum.
Benim işim gücüm var.
Bakın.
Yarın görevde olacağım belki.
Tamam haklısınız. Ben size haklısınız demiyorum. Uçak teknik bir arızadan dolayı iptal oldu.
Madem iptal olacak.
Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi size verdiği hatlar bellidir, sınırlıdır. Yani burada ücretsiz bütün iadenizi alabiliyorsunuz.
Beni iade ilgilendirmiyor.
Ben haklarınızı anlatıyorum.
Ben bugün yurt dışında olmam gerekiyor.
Ben herkesi aynı anda dinleyemem ama lütfen siz de bana yardımcı.